Saat on üç otuz sularında yüz on iki Komuta Kontrol Merkezi tarafından hastanemiz arandı. Alanya Konaklı, Konaklı bölgesinde organofosfat tarım ilacı grubundan intoksikasyon şüphesiyle bir vakanın yüz on iki ekibi tarafından getirildiğini, yönlendirildiği söylendi. İvedilikle acil servis personelimiz ve hastane güvenlik personelimiz hazırlıklarına başladı. K B R N yani kimyasal, biyolojik, radyolojik ve nükleer zehirlenmelere karşı eğitim alan acil servis personeli hazırlıklarını on üç kırkta bitirmiş oldu. Vaka yüz on iki ekibi tarafından saat on dörtte getirildi. K B R N ünitesinde arındırma işlemi yapıldıktan sonra hastanın gerekli tetkik ve tedavi işlemleri için acil servis izolasyon odasına alındı ve hastanemiz K B R N tatbikatını başarıyla sonuçlandırmış oldu.